<laughs> Gidiyorum ben. Ya yok ayakkabı. Dün aldığım ayakkabı bugün yok. Daha çok kaybedersin.
Bu sabah bir şarkı olsaydı ne olurdu?
Günaydın gittim ben.
Zorunda mıyım?
Huh?
TikTok.
Um, just like, what do you want to know about it?
Um, some, some moves.
I just gave you everything.
Haydi one more. One more. Your, your favorite one.
I don't know. Um, maybe like I'm a savage, you know?
Kızlarım bana özlemi inanılmaz.
Kahve içeceğiz daha. Şey, meşgul etmez misin lütfen?
Şu an bana şu an Şu an bana kahve ısmarlayın.
Lütfen. Çekim yapmayalım arkadaşlar lütfen ama.
Yok. Sonra bana niye kahve almıyorsunuz diyor.
Elif. Elif. İnsanlar seni çok özledi.
Ya. Röportaj yapalım mı Simge abla birazcık?
Elif, Ben yokken mikrofonumu almışsın diye duydum.
Evet ama insanlar sevdi beni.
Yani şimdi...
Ya beni sevdikleri kadar. <laughs> Yani doğru. Gel sana da ısmarlayayım. <laughs> Herkese benden kahve. Ya. <laughs>
Yasucuğum, Elif'ten sonra sen mi aldın kamerayı?
Yalnız Elif'ten önce hep bendeydi kamera ama yine de sen bilirsin.
Duymasın.
Adams. Adams'cığım. Evet, şu an gördüğünüz bu takım hayatınızda görüp görebileceğiniz en iyi takımlardan biri. Diyeceklerim bu kadar. Polonya bekle bizi.